Sese doğru uzun zaman sonra ekiple beraber PES klan maçına doğru gelin gençler. Yanımda sevgili Ümidi Zıbabamen var ve sevgili yaralı sakat Emrecan Önal var. Dizini incitmiş gençler, bir geçmiş olsun. Herkes yorumlara bir geçmiş olsun Emrecan yazın. Halı sahada düşmüş, kırmış bir taraflarını.
Arkadaşlar sakın.
Ve az sonra mücadele başlayacak, bakalım.
Arkadaşlar buradan Diyarbakır'a selam yollayalım.
Sebep?
Selam yollayalım sadece.
Tamam, yollayalım. Rakip bir kişi gençler. Öyle denk geldi. Hemen şuradan hızlıca oyun planı diyelim ve bakalım kimler varmış.
Bu ne lan? Abi bir dakika, bir dakika. Kapı çalıyordu Hasan abi. Gideyim mi?
Tamam git.
Tamam.
Gençler kadromuz bu şekilde. Ronaldo, Mbappe, Messi üçlüsü arkasında Kevin De Bruyne, Vieira, Kante, Puyol, Van Dijk, Muslera'mızı aldık kaleye.
Hasan abi bir şey diyeceğim. Senden bir şey rica edebilir miyim?
Dondurmayı kenara koydum.
Kardeşlik olarak bir şey rica edebilir miyim?
Söyle.
De Bruyne yerine Neymar alır mısın?
Tabii ki alırım ya. Ne demek? Al.
Teşekkür ederim.
Al sana.
Teşekkür ederim abi.
Hadi bakalım o zaman. Doğrudan maça, formalarınızı ayarlayın ha. Maça başla diyoruz ve rakip kardeşimize başarılar diliyoruz.
Ayarla ayarla.
Evet gençler.
Hadi bakalım. Bu arada Muslera'yı almışsın, gözümden kaçmadı, sen adamsın.
Sizce kaç kaç bitecek? Aynen öyle Emcan'ım. Senin için aldım Muslera'yı. Şenlik olsun. Kaç kaç bitecek maç?
Bu maç abi 3-1 biz yendik.
Kaybedeceğiz.
3-1 yendik.
Kaybedeceğiz. Ümit kaybedeceğiz dedi gençler. 3-1 alırız diyorum ben de.
Ben de 3-1 alırız diyorum.
Tabii rakip tek kişi daha avantajlı bu tip online maçlarda.
Evet.
Çünkü
Yani botları siz yönetiyorsunuz arkadaşlar. Ben mesela burada Ümit abi
aynen şimdi biz
Ve abi bizde Emrecan var.
ya Ümit abi var bize bot.
ama
Hasan bize 2 kişi, sıkıntı değil.
olsun. Hadi bakalım. Bakalım ne olacak. Hadi Tantan saldır Tantan. Üzerinde görmüş olduğunuz gibi Tantuni Spor'umuzun forması var.
Turuncuyum. Abi göstersene kolunda nasıl renk geliyor?
Sesegel Store'da satışta bilmeyenler için.
Ümit abi kolunu göster.
Ben yeşilim ve mücadele başlıyor.
Ümit abi kolunu göstersene nasıl renk yanıyor bakayım.
Allah Allah Allah, herkes saldırıyor bakın.
La Ümidi.
Defanstayım.
Dakikalar 2.
Arkadaşlar beni iplemiyor. Aldım.
Of çok iyi çok iyi. Van Dijk dur Van Dijk.
Aşağı boş.
Sakin çocuğum Van Dijk. Aşağı pas verecek o.
Bastırıyorum.
Messi adamsınız siz. Yolla.
At. At Mbappe.
Çok güzel bir pas. Mbappe gider.
Mbappe.
Mbappe gider. Benim bildiğim Mbappe yazar onu. Hadi be!
Oh!
<laughs> Ver gazı Emrecan'a. Ama niye gençler?
Orada.
Ne diyor bir Hasan Mustan atasözü? Direksiz bir video meyvasız bir ağaca benzer. Yine vurduk direklerimizi.
Yaptıysak tamam abi direkler.
Aynen tam direkt hakkımızı doldurduk artık.
Aynen. Aynen.
Daha artık direkt mirek.
Emrecan git bir duş al.
Bir şey gördüm. Hadi be, ne oldu orada?
Oha.
Mbappe alır onu, hızlı adam. Lan!
Öyle.
Bizde o.
Bu arada ben yeşilim, sizin renginiz ne?
Ben tutucuyum abi ben.
Mor.
Turuncu. Allah pas verecek o. İçeriği tutun.
Ben gelemedim.
Aldım onu. Aldım.
Şimdi geldim.
Aldım. Tamam çok güzel. Çek. Ne oldu orada?
Ya.
Ödüm patladı.
At abi. Çok güzel.
Bak pasa bakar mısın? Mbappe ile aktım.
Al.
Lan çok güzel akmış. Tamam.
Al.
Hayır. Hayır.
Offside'dan.
Messi'ye çok güzel bir pas açmıştım. Bu arada gençler süper bir beğeni bekliyoruz sizden. Yorum yazmayı da unutmayın. Aylar yıllar sonra
Arkadaşlar 500 like gelsin de çekelim.
ekiple beraber.
Allah.
O nasıl boşluğa düştü? 3 kişi birden var ya
Selamünaleyküm.
Ya o yaptı, o yaptı.
<laughs> adamın ayağına hayatına kaydık direkt.
Onlar yaptı lan. Abi o yaptı, biz bir şey yap.
Aa! Ben de diyorum ki abi bu var ya çok trollüyor bugünlerde.
O ne abi?
Oğlum gol pası direkt.
Oha.
Hadi be.
Lewandowski'miz yok. Bu Lewandowski pası değil mi abi Lewandowski'ye?
Hadi beyler. Çok güzel. Çekilin önümden. Hadi be.
O ne lan?
Oy oy gol.
Oh!
Gol. Bunu atmazsa döverim.
Abi atıyordum.
Hayır. Kim o kim? Kim bana ismini verin, cismini verin.
Emrecan. Turuncu abi.
Konum atsın o konum.
Nasıl ben hata yapınca
Alnından öpmek istiyorum. O golü kaçırmak gençler büyük yetenek. Her pesçi yapamaz onu.
Turuncu.
Her pesçi...
ben hata yapınca Ümit abi nasıl mutlu
<laughs>
Turuncu.
oluyor ya? Ben hata yapınca Ümit abi gol atınca bu kadar mutlu olmaz abi.
Yani o golü kaçırmak evet. Usta pesçi olmak lazım.
Abi yani lütfen.
Hadi tamam atıyoruz beyler, atıyoruz.
Bugün adam Saçma Ligi'nin üçüncüsü.
Easy.
Ya Ümit abi.
Easy. Easy.
18 kişilik ligde 3. adam.
Hadi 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 hadi.
Aha.
At, geliyor gençler, gol geliyor.
Abi Ümit abi al
Hissettim.
Turuncu.
burası al.
Gol olur. Hadi be. Lan oğlum. Nasıl Van Dijk bu ya?
Ben basıyorum.
No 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 no. Bu kadar da easy. Orta kafa gol ne ya?
Geliş.
Orta kafa gol ne ya?
FIFA mı oynuyoruz? Bu ne ya?
Vay agam vay.
PES'te de hiç olmaz abi. Biz atsak orta 10 tane atsak o gol olmaz.
Ümit abi senin hayatın %80 kafa golle bitti ne?
Aynen. Tamam beyler hadi şaşırtıyoruz onları.
Gördüm.
Lan.
Turuncu artık yeter, vurma.
Korner yaptın daha ne istiyorsun ya?
Tamam, köşe vuruşundan gol nasıl atılır?
Ama orada Hasan abi bir daha kaçırabilirdin.
Volüm 1500. Tamam, ben kullanıyorum. Birisi gelsin yanıma.
Van Dijk burada Van Dijk.
Pas vereceğim, bana geri pas verecek, tamam mı? Birisi gelsin yanıma, pas vereceğim.
Offside olmaz ki.
Ama biraz ileri doğru git. Sıfıra. Şimdi bak. Lan oğlum sıfıra in.
<laughs>
Benim dediğim şeyi...
Gel.
Abi bu nasıl taktiktir ya?
Sıfıra in diyorum. Sen içeri doğru gidiyorsun oğlum.
Hasan abi. Hadi be.
Hadi be.
Vur Neymar gelişine.
Bir daha bir daha Kante alırsın. Atım. Hayır. Oğlum bu ne 3 kişinin arasından. Dakikalar 30. Bugün evde yokuz.
Curtis.
Puyol'sun sen. Oğlum bu Lukaku'yu döveceğim ben. Bu ne biçim adam ya?
Sen niye Puyol oynattın ki? Puyol çok kötü bu yıl PES'te.
Ben çok beğeniyorum abi Puyol'u.
Tamam canım.
Muslera'dan uzun bir top. Ya oğlum. Kaleci!
Offside hocam.
Kaleci açıldı sandım bir an. Aldım onu içeriye. Hayır.
İyi
Lan tabii gol at.
Emrecan'mış.
ya. Aha.
Aa iyi.
İyi vurmadı lan.
Abi şuna bir tane atsak var ya bu dağılacak da.
Kaleci oynatacağız ya.
Hadi beyler.
Lan.
Allah.
Aa!
Bizde, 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 bizde,
Bizim
Monarch abi oyun
bizde.
aldım onu, çekilin.
veriyor ya. Oyun veriyor.
Messi niye kaçmadı?
Ama
Gördüm şimdi.
neyi gördün abi?
Messi kaçsın diye bekledim. Geri geri gitti Messi. Van Bissaka alamadı.
Abi.
Şimdi Lionel Messi ama Tierney diyor ki hocam diyor.
Ya ne oluyor lan?
Oğlum bu top bizde kalır mı artık?
Lan dellendim lan!
Bu neymiş bu?
Lan adam hasta etmeyin lan!
Emrecan kudurdu. Emrecan'ı çileden çıkarttılar.
Emrecan Kapışma Ligi.
Bırakın lan!
<chuckles> Emrecan Kapışma Ligi özeti.
<laughs> Emrecan. Ay kimse yok. Kante.
Lan! Lan topu verin!
Tamam.
Abi topu alın! <laughs>
Hadi beyler.
Offside.
Tam. Çok iyi.
Ya
Ya yapma be.
Mor, mor kim mor? Mor.
Kurtulur diye düşündüm ama kurtulamadı. Bakalım dakikalar 41 1-0. Hiçbir şey kaybetmedik. Efsane comeback mi geliyor?
Abi topu almayız.
Beckenbauer. Puyol indirdi.
Toplu oynamamız %1.
Bizde kalır o.
Oha.
Mbappe çık offside'dan la. Şimdi verdim.
Neymar'la aktım. Hadi Neymar. Hadi Neymar koş. Ulan Neymar adamı engelleyeceğine topa gitsene sen. Tamam. Hadi beyler.
Hadi Ronaldo.
Hadi. Ama artık evet yani evet Emrecan
Ya!
Evet.
birazcık olmadı.
Bu sefer bir abarttım. Bu sefer abarttım.
Bu sefer olmadı.
Bu sefer olmadı.
Bu sefer güldürmedi.
Al. Tamam al, attım hep.
Offside yok verdim.
Al.
Hadi beyler hadi ilk yarı bitmeden bir gol atar mıyız?
Lan.
Dakika 47.
Arkadaşlar bir Guiza bir Emrecan.
Bütün şutlarımızı Emrecan attı.
Evet.
%90. Bak 7 tane şutumuz var. Gol 0. 0. Mbappe.
Buradayım Neymar.
Al. Ya.
Ya abi bu paslarımız niye bu kadar?
Aşağıya verdim. Buradayım.
Hadi be.
Vur Ronaldo.
Ah gelmedi. Messi. De Bruyne aldık onu. Tamam verdim.
Al.
Nice. Ulan niye geçmiyor paslarımız?
Hadi. Abi bu maçta bir şey var.
Hakikaten hiçbir pasımız geçmiyor.
Sergio Ramos nasıl öyle ayak koyuyor ya?
Normalde ben asla böyle demem ama Kur'an çarpsın bir şey var bu maçta.
Açıl kaleci adamsın.
Muslera.
Ya dakika 60 golü bulmamız lazım. Ya bir ekstra bir gol falan da yemedik ama hadi Messi verdim.
Abi çok güzel pas attı.
Çok iyi.
Aktım ulan ama sıkıştı top.
Messi. Abi Messi'yi OOS'ye koyacaktık. O kanatta oynayamıyor.
Mbappe.
Tamam.
Lan
Aha.
Abi şu
o niye bana geldi?
Hemen bıraktı öyle sana.
İçe geçsenize abi orta.
Buradayım. Buradayım.
Al dedi al.
hadi. Ah bir daha, ah bir daha ya.
Ya bu nedir ya?
66. dakika. Hadi bakalım yeni giren isimler. Sizlerden 2 gol bekliyoruz.
Hasan abi var.
Diktim.
68. dakika beyler.
Allah kumandam düştü dur.
De Bruyne adamdır. Geriye indirdim bu tarafa.
Abi kumandam düştü.
Gelmedi.
Ya bu.
Hocam yok mu bir şey?
Ah.
Helal lan Muslera. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Bizim oto.
Ya bu takımı ileri alma falan yok mu ya?
Hadi.
Ya ne offside'ı?
Abi niye bu ileride saçma sapan kalıyor bu oyuncular? Emrecan sen kışkırtma mı yapıyorsun hakikaten? Ne yapıyorsun?
Ya ne kışkırtması abi, bir adımdan kışkırtma mı olur? Bak sinirleniyorum ha. Bak sinirlendim emoji.
Hadi.
Hadi beyler.
Allah'ım sen bana sabır.
Vakit var vakit. Vakit var vakit.
Akın akın
Geç, çok geç, çok geç, çok geç, çok geç.
Değildim abi ya.
Daha erken gidecekti o pas.
Değildim ya.
Offside'dan çıkmasını bekledim.
Ya. Çok easy yendi yani şu gol. Çok easy yendi, çok. Bak oradaki bir pas hatası maalesef.
Hasan abi kadro çok kötü.
Kadromuzun hiçbir şeyi yok oğlum lan, laf edip durmayın.
Iniesta.
Abi hiçbir şey yok işte.
Oyun şey yapmıyor.
Hiçbir şey yok. Orta sahası bile yok.
Aldım onu. Girin içeri.
Hadi ver şimdi.
Atın golü. At o golü.
Aa, işte bu. Comeback bebeğim. Geliyoruz. Al topu De Bruyne.
Hasan abi Emrecan'a pas atsak hallederiz.
Ve 80.
Ya bak çıkarım Kur'an çarpsın ha.
dakika. Şunları arttırmamız lazım beyler. Şunları arttırıyoruz. Hadi.
Hasan abi ben çıkıyorum ya.
Çok güzel pastı. Çok güzel goldü. Hadi beyler, hadi hadi hadi. Bir tane daha. Biz alırız bunu, bakma.
İlk yarı harcadığın pozisyonlara say.
Yani ilk yarı evet çok pozisyon harcadık
Sen puanla baksana bir Allah aşkına. Sonuncu.
Hadi.
ama olsun.
Puanla bak, puanla sonuncu.
Rakip tek kişi abi, yapacak bir şey yok yani. Baksana önünden geçiyor, arkasına geçiyor.
Kaçma. Ay!
Allah'tan.
İkindi. Oh.
Yahu aga.
Ben basıyorum.
O ne? Ya oğlum bir kaymayın
Ümit abi mor. Ümit abi mor.
Abi yukarı doğru gidecek, pas atacak sandım ama üzerime yürüdü ya.
ya. 83. dakika 2-1.
Efsane bir pas. Yukarı verecek, yukarı verecek.
Efsane comeback geliyor mu?
Kestim orayı. Aha vermedi.
Şuna bak ya.
Vurdurmayalım.
3 kişi ittiriyoruz da alamıyoruz adamdan.
Çıkmadı. En azından beraber hadi.
Çok da...
At onu.
Lan.
O!
Pas vereceğim ya. Oraya yani dibime kadar girdiniz. Tamam.
Bizde o.
Al.
Sakin. Hadi aldım. Vur lan. Hocam.
Faul yaptırdım. Faul yaptırdım.
Penaltı.
Faul yaptırdım.
Hadi siz kullanın.
Ben vurayım.
Hadi atın şunu. 2-2 beraberlik. Ya bana niye veriyor bunu?
Ya niye vermiyor ya?
Abi buradan çok ters ya.
Hasan abi çok güzel vurursun biliyor musun? Tam barajın üstünden. R2 ile aşağı doğru çekerek topu.
Lan oğlum yeter direkler ya.
Oy! Hadi bir daha.
Gol offside. <laughs>
Ya Ümit abi offside'de ne arıyor?
He. Birden verdi, şuta bastım direkt.
Ya arkadaş bu direkler yeter artık ya. Lord of the Direk başladı yine. Dakika 88.
Bir de alt direk ya.
Çok güzel 2-2 olacaktı be.
Ya efsanede vurduk yani.
Hadi.
Niye bu direklere?
Ya o kim?
Benim o.
Ya abi yani.
Al işte.
Hadi.
Ben.
Helal be.
Of.
Gördün mü? Gördün mü?
Ben orada penaltı pahasına kaydım biliyor musun?
Abi kaleci oynattığımı gördün mü?
Ben görmedim, helal olsun oynattıysan.
Gördüm, aferin sana.
Vallahi oynattım. Yoksa goldü abi.
Dakikalar 90 ya evde yoksan.
Bir daha bir yere. Uzattım.
Ya.
Oh!
Ama bu maçta hakikaten var ya o kadar çok top geçmedi ki. Sürekli takıldı ya.
Maçta bitti var.
Hele ilk yarıda ilginç.
Abi iki tane botla oynuyor ya.
5 dakika uzatma.
Botlar çok iyi ayak koyuyor. Kaçırmayalım.
5 dakika uzatma mı olur aga? O ne ya?
Hadi Muslera.
Hadi beyler.
Şurayı gördüm. Çok güzelmiş.
Vur artık.
Gol işte bu! Comeback! Messi!
Ümit oğlum Ümidi.
Bırakmıyoruz, efsane geri dönüş. Düttürülüt düttürülüt. Niye bu? Şu gol sevinci de bir yenileyin ya. Ne kadar saçma bir gol sevinci.
Bunu sürerim atarım baba.
Dakika bitiyor. Tam bas geç bas geç. Dakika bitiyor, bas geç.
İşte.
Galibiyet golü, herkesi öne alacağız hadi. Messi, Lionel Messi.
Mükemmel bir araba. Şuradan yeşilden. Ay.
Herkes öne, herkes öne, herkes öne beyler, herkes öne, Allah'ını seven ileri gitsin.
Yetişemediler ama Messi'me çünkü o yüzlük Messi oğlum. Hasan abi risk aldık da ne bileyim.
Hocam bitirme hocam. Vallahi umurumda değil ya. Yeni zaten bir sonuca varsın yani. Hocam bitirme hocam.
Yok bitti.
O iyi ki.
İyi ki bitirdin hocam.
Güzel ama yani buradan 2-2'yi çıkartmamız efsaneydi.
Uzatma. Uzatma olmuyor değil mi bunda tüh? Abi ne Lukaku'ymuş yalnız ya. Bir de ya attığımız topların birçoğunun geçmemesi
Puanlara baksana bak puanlara.
Abi biz ilk yarı fişi çekecektik ya.
aşırı ilginçti yani.
İlk yarı çok kaçırdık.
Aynen. Pekala, Emrecan 1853 kutluyoruz. Ben 1349, Ümit 1200 küsür ve umuyorum hoşunuza gitmiştir gençler. Uzun zaman sonra ekiple beraber PES Klan oynadık. Devamını istiyorsanız süper bir beğeni bekliyoruz.
Ümidi sonuncu. Ümidi sonuncu.
Burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.